Evet arkadaşlar, bu hafta yine bir sürü sorularımız var. İyi ki soru gönderin dedik. Gerçekten de çok fazla. Bunların içinden önemli olan, değerli gördüğümüz soruları seçtik ve sizler için cevaplandıracağız. Tabii malumunuz hayatın bir gerçeği sosyal medya. Bugün her türlü konuda araştırmak için sosyal medyadan destek alıyoruz ve herkes de gelip bizzat görüşme yapamıyor, muayene olamıyor. Onun için mümkün olduğunca, dilimizin döndüğünce bu konuda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bakalım ilk sorumuzda. Evet. Nereden gelmiş, kimden gelmiş bir inceleyelim. Hocam merhaba, saç ekimi yalnızlığa iyi gelir mi? İsmini vermek istemeyen bir izleyicimiz, hastamız bence gelir. Hatta kesinlikle gelir. Neden? Çünkü saçlarınız olursa uzatabilirsiniz. Aynaya baktığınızda kendinizi daha mutlu, daha bir özgüven sahibi hissedersiniz. Her ortamda takılırsınız, ciddi anlamda sosyalleşirsiniz. E, yalnızlıktan da tabii ki eser kalmaz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Diğer bir soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım içinden güzel bir soru seçelim. Saç ekiminden kaç ay sonra saçlarımı taramaya başlarım? Tuna Bey Türkiye'den göndermiş. Tabii ikinci aydan sonra saçlar çıkmaya başlar. Ama yanlış anlamayın, bu aşamada biraz görüntü çim adam gibi. Biraz eksik, biraz fazla, biraz sağdan çıkmış, biraz soldan çıkmış bir görüntü ortaya çıkar. Altıncı aydan sonra, yani ayda bir bir buçuk santim saçlar uzuyor. Altıncı aydan sonra saçları taramaya başlarız. Bir yıl sonra ahenkle dans eden saçlara kavuşabiliriz arkadaşlar. Bu soruyu da Tuna kardeşim gönderiyor müsaadenle. Hocam merhaba, birden fazla saç ekim yöntemi okudum. Siz hangisini tavsiye edersiniz? Mehmet Bey Almanya'dan göndermiş. O kadar fazla teknik var ki yani insanların kafası karışıyor. Nereye gitsek, hangi teknikle yaptırsak, hangi aletler kullanılsa, burada önemli olan saç ekimi yaptıracağınız uzmanın tercihi, sizin tercihiniz, saç açıklığınız bu yöntemi belirlemekte çok büyük bir önem arz ediyor. Yani arkadaşlar tekniğe saç ekimini yapacak doktorunuzla, uzmanınızla birlikte siz karar verin. Şimdi diğer bir soruya geçiyoruz. Bu sene üniversiteye gireceğim ama saçlarım çok seyrek. Şimdi ektirsem okul açılana kadar saçlarım uzar mı? İsmini vermek istemeyen takipçi. Evet kardeşim, çok da iyi olur, gayet de güzel uzar. üç dört aylık bir süre içerisinde saçların iki üç santim çıkmış olur. Hafif hafif şekil vermeye başlarsın ama alttan yoğun bir şekilde çıkmalar devam eder. Tam anlamıyla bir yıl içerisinde saçlar toparlamış olur. Evet. Diğer bir soruya geçiyoruz.
Müsaadenizle, hatta iki tane geldi. Kafa derimde döküntü var. Yine de saç ektirebilir miyim? Şahin Bey Hollanda'dan. Tabii ki Şahin Bey ektirebilirsiniz ama ne olur öncesinde orada bir cildiye uzmanına muayene olun. Ona göre bize bilgi verin. Olur mu? Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Kız arkadaşım sürekli kelimi öpüyor. Artık rahatsız oluyorum. Sizce saç ektireyim mi? Yani bence ektirsen iyi olur. Kız arkadaşın mutsuz olur mu? Bence olmaz. Sonuçta yüz bölgende çok daha güzel öpülecek yerler vardır. Oralara doğru kayma durumu söz konusu olabilir. Sen yeter ki saçlarına iyi bak, düzenli bak, bakımını iyi yap. Şimdi bu soruyu da gönderiyoruz. Saç ekimi sonra yağmura yakalandım, kafam ıslandı, bir şey olur mu? Evet, saçların sulanır kardeşim. Gayet de gürleşir. Zaten biz diyoruz ki saç ekiminden sonra günde bir kez yıkayın. Yağmur suyu tabii ki iyi gelecektir. Fakat saç ekimi yaptırdıktan üç gün sonraya denk gelsin lütfen. İlk üç gün yağmur suyu şiddetli bir şekilde yağarsa saçlarınıza zarar verebilir. Ama sonrasında fayda sağlayacaktır. Endişe etmeyin lütfen. İlk üç gün kafanızı koruyun. Yağmur suyundan da koruyun. Ondan sonraki süreçte besleyicidir, faydalıdır. Rahat olun. Evet. Şimdi diğer bir sorumuza geçiyoruz. Kuzenimin saçları çok güzel, ben de kelim. Ekim için onun saçlarını kullanabilir miyiz? Fatih Bey, hmm, kuzeninizin saçlarınıza göz diktiniz. Tıbbi olarak böyle bir durum söz konusu değil. Onun için ne yapıyoruz? Ense bölgemizdeki verici alandan ya da sakallarımızdan alt kısmından saç kökü alıp, kıl kökü alıp ekimi gerçekleştirebiliyoruz. Bir başkasından saç nakli olmuyor kardeşim. Peki diyeceksiniz ki karaciğer nakli oluyor, böbrek nakli oluyor. Neden saç nakli olmuyor? Olmaz mı? Evet olabilir. Fakat vücudun bağışıklık sistemini bloke etmemiz gerekiyor. Bir başkasından alınan saçlar orada sağlıklı bir şekilde büyümesi için, bu da birçok hastalığa karşı vücudun bağışıklık sistemini, immün sistemini bloke edeceği için tıbbi olarak, yasal olarak uygun değil. Ya siz bunu boş verin. En iyisi mevcutta var olan ensenizdeki, sakalınızdaki kıllarla biz olabilen en iyi sonucu elde etmeye çalışalım. Evet, diğer bir soruya geçelim arkadaşlar. Dokuzuncu soru Uğur Bey Bulgaristan'dan gönderiyor. Ekim sonrası cinsel ilişki sorun yaratır mı? Evet kardeşim, yaratır. İlk üç gün özellikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü kan akışı, basınç ekmiş olduğumuz saçların çıkmasına sebep olabilir. Bundan dolayı ilk üç gün yasak, sonrasında herhangi bir sıkıntı yok. <laughs> Diğer bir soruya geçiyoruz. Volkan Bey Türkiye'den gönderiyor. Hocam başka şehirden gelmeyi düşünüyorum. Beni de V I P araçla havaalanından alır mısınız? Canın sağ olsun kardeşim, ne demek? Havalanından alırız, oteline bırakırız, tekrar havalanına bırakırız. Hiç endişe etme. Yeter ki o saçsızlık problemini ortadan kaldıralım. Seni mutlu, güler yüzlü bir şekilde tekrar yaşadığın şehre gönderelim. Bir an önce ektir bence.
Fatih Bey İsviçre'den gönderiyor. Yazın saç ektirsem tatile gidebilir miyim? Güzel bir soru. Genelde Avrupa'dan gelen vatandaşlarımız Fatih Bey yazın saç ektiriyor. Önce bize geliyorlar, saçlarını ekiyoruz. Bir hafta on gün sonra rahat bir şekilde denize dahi girebiliyorlar. Sadece saç ekiminden sonra ilk bir ay havuz, boks, futbol gibi ağır spor ve hareketlerden kaçınmanızı tavsiye ediyoruz. Onun dışında tabii ki tatilinizi yapabilirsiniz. Tabii ki güneşlenebilirsiniz. Çok rahat günlük hayatınıza, yaşantınıza devam edebilirsiniz. Evet, bu soruyu da gönderiyoruz. Diğer bir soruya geçiyoruz. Saç ektirirken çok acı hissedecek miyim? Selim Bey, müjde. Este Center'dasınız. Saç ektirmeyi düşünüyorsunuz ve burada anestezi uzmanımız var. Diyeceksiniz ki anestezi uzmanı ne işe yarıyor? Damar yolundan birkaç miligram sedatif ilaç veriyor. Saç ekimi yaptırdığınız gün tatilde misiniz? Ekim mi yaptırıyorsunuz? Bir türlü anlamıyorsunuz. O sedatif ilaçlar sayesinde bulutların üzerindesiniz. O altı sekiz saatlik süre çok kısa geliyor. Ve siz de en kısa sürede bekliyoruz efendim. Evet. Diğer bir sorumuza geçelim. Hocam sigara kullanmak saç ekiminde başarıyı etkiler mi? Evet Erkan kardeşim, Fransa'dan etkiler. Saç ekiminden önce ve saç ekiminden sonra ilk iki hafta sigara kullanmamaya çalışın. Tabii ki bir bağımlı için bu hani çok da öyle basit bir süreç değil ama olabildiğince azaltırsanız çok iyi olur. Nedeni kan dolaşımını etkiler, saçlar yeterince beslenemez. Evet, tiryakiyseniz bir miktar azaltmanızda fayda var. Çünkü ekilen saçların çıkma oranını azaltıyor. Buna dikkat etmenizi önemli rica ediyorum. Aynı şekilde alkol de. Evet. Süleyman Bey Yunanistan'dan gönderiyor. Merhaba, Sağlık Bakanlığı'ndan onayınız var mı? Evet Süleyman Bey, Sağlık Bakanlığı'ndan onayımız var. Burası ruhsatlı estetik cerrahi bir tıp merkezi. Saç ekimi yapabilmek için bütün resmi prosedürler mevcutta var olan, sterilizasyona uygun, pandemi sonrasında gerekli tedbirleri alınmış, gönül rahatlığıyla kendiniz, dostlarınızı tavsiye edebileceğiniz, sizleri misafir edebileceğimiz beş yıldızlı otel konforunda bir hizmet sunduğumuz bir sağlık tesisiyiz. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Çok uzun arkadaşlar. Evet, Almanya'ya sevgiler Doğukan Bey. yirmi dördüncü soruyu cevaplıyoruz. Hocam saçlarım döküldüğünden beri çok mutsuzum. Depresyona girdim. Karar verdim, psikoloğa vereceğim parayla saç ektireyim diyorum. Ekimden sonra moralim yerine gelir mi? E tabii ki kardeşim, saç ekiminden sonra psikolojin tabii ki düzelecektir. Saçını ektiğimiz zaman sosyal çevren, iş hayatın normale döneceğine inanıyorum. Ve saç probleminle beraber psikolojinin de ciddi anlamda düzeleceği kanaatindeyim. Bu konuda endişe edecek herhangi bir şey yok. Lütfen çık gel. Farkı zaten bizzat kendin yaşayacaksın. Sevgiler Almanya bu arada.
<laughs> O çok iyi ya. Harika. Müthiş bir soru. Meral Hanım, tebrik ediyorum sizi İsviçre'den. Eşim saç ektirdi, havasından geçilmiyor. Ne yapmalıyım? Lütfen destekleyin. Lütfen ona sahip çıkın. Bunca zaman saçsızlıktan kaynaklı ciddi anlamda psikolojik olarak kendini rahatsız hissediyordu. Ama bırakın biraz havalansın. Biraz özgüveni yerine gelsin. Mutlu olsun. Bu size de yansıyacaktır. Emin olun gerçekten de sizi de mutlu edecektir. E çünkü havalı insan mutlu insandır. Muhtemelen ikinci bir bahar yaşayacaksınız. Buradan İsviçre'ye de sevgiler. İsviçre'ydi değil mi? Umut Bey, Fas'tan. Evet. Saç ekimi mevcut saçlarıma zarar verir mi? Doğru bir uzman tarafından, doğru bir klinikte yapılırsa vermez. Çünkü saç ekimi için yeterli bir açıklığa sahip olmamız gerekiyor. E zaten açıklığınız varsa saç ekimi gerçekleştirilir. Onun için bence endişe etmeyin. Ama siz bence fotoğraflarınızı tekrar bir gönderin, bir inceleyelim. Saç ekimi için tek seans yeterli mi? Deniz Bey, şöyle çok basit bir şekilde izah edeyim. Önden başlayıp tepeye kadar açıklığınız varsa iki seans gerekiyor. Sadece ön bölge ise tek seans, sadece tepe ise tek seansla bu işi çözebiliyoruz. Bunun için fotoğrafları bir göndermeniz ve bir incelememiz gerekiyor ki basitlikle bu işi çözelim. Saç ektirsem eski sevgilim bana döner mi? İsmini vermek istemeyen bir takipçi. Bence öncelikli olarak bir saç ekimi yaptır. Dönerse senindir, dönmezse e, yenileri vardır. Yani endişe etme bence. Saç ekiminden sonra özgüveni ciddi anlamda artacaktır. Eski sevgilin sana dönmek isteyebilir ama sen ister misin onu bilmiyorum. Diğer bir sorumuza geçelim. Buradan eski sevgililere de tabiri caizse kapak olsun. Saç ektirmeyi düşünüyorum ama şeklinin Kıvanç Tatlıtuğ gibi olmasını istiyorum. Bu mümkün mü? Tunç Bey Ukrayna'dan. Ben de Brad Pitt gibi olmak istiyorum. Olur mu? Değil. Mümkün değil. Onun için mevcuttaki var olan saçlarımızla yetineceğiz. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Belki Kıvanç Tatlıtuğ'dan saçlarınız çıktıktan sonra daha karizma olacaksınız. Nereden biliyorsunuz? Diğer bir sorumuza da geçelim. Saç ekiminden sonra şampuanımı değiştirmeli miyim? Hakan Bey Fransa'dan soruyor. Zaten bir şampuanı sürekli kullanmanızı istemiyoruz. Ara ara değiştirin. İlla şu şampuanı kullanın demiyoruz ama mümkün olduğunca bitkisel içerikli olsun Hakan Bey. Ve bu soruyu da bu şekilde cevaplamış oluyoruz. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Tam kel değilim ama açılma var. Bu durumda saç ektirebilir miyim? Salih Bey Cenevre'den soruyor. Salih Bey, ergenlikten sonra saç ektirebilirsiniz. Eğer yeterli düzeyde saç açıklığınız varsa. Fakat şunu bilmenizi istiyorum. İlerleyen yıllarda saç dökülmeniz devam ettiği için tekrar açılan bölgeye ekim yapmak gerekebilir. Mehmet Bey Norveç'ten, Norveç'e sevgiler. İki defa gittim. Gerçekten de fiyortlar harika. Görülmesi gereken özellikle kuzey ışıkları. Lapland ısrarla tavsiye ediyorum. Evet, soruya geçecek olursak ekim sonrası kafa bandını veriyor musunuz? Evet, o bizim nazarlığımız, o bizim Türkiye'nin reklamı, o bizim olmazsa olmazımız, o bizim Türkiye'nin Türk Hava Yolları'ndan sonra sağlık turizmindeki en büyük işaretimiz. Saç ektiğimiz hastalarımızın olmazsa olmazı. O sayede biz sağlık turizminde bir marka haline geldik Mehmet Bey. Derken şunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki çok büyük de faydası var. Çünkü ekim yaptığımız bölgeye bir miktar sıvı veriyoruz. Bu sıvı yer çekiminin etkisiyle alından göz hizasına doğru inebiliyor ve bir şişlik görüntü ortaya çıkartabiliyor. Onun oluşmaması için bu bandı sağlık açısından tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet, son iki soru kaldı arkadaşlar. Evet, İngiltere'den Selçuk Bey, saç ekiminden sonra nasıl yatmalıyım? Öncelikli olarak bence yalnız yatmayın. Artık sonuçta saçınız var. Yani yatılmaz. Şaka bir yana, saç ekiminden sonra ilk bir hafta sırt üstü yatın. Sırt üstü boynunuzun altını destekleyin bir havlu ya da ekstra bir yastıkla. Çünkü neden? Yan dönmeyin sağa ya da sola. Ödem ya da şişlik yüzünüze doğru inmesin. Ondan sonraki süreçte de normal e, yatış pozisyonunuzda yatmaya devam edebilirsiniz diyorum ve son sorumu alıyorum. Ayhan Bey İzmir'den göndermiş. Hocam ücreti greft sayısına göre mi hesaplıyorsunuz? Tabii greft sayısı bir etken ama burada grefti bilmeyenler için e, saç grupları, kökleri diyebiliriz greftlere. Bunların sayısı önemli. Yapan kişinin uzmanlığı, kurumsal bir yerde yaptırıp yaptırmadığınız önemli. Merdiven altı üstü olması önemli. Bunların hepsi tabii ki saç ekimi fiyatını etkileyen faktörler arasına girmekte diyorum. Ve son sorumu da bitiriyorum. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Sorularınızı cevaplandırdık ama bundan sonraki sorularınıza da yine mümkün olduğunca cevap bulmaya çalışacağız. Sorularınızı lütfen bizle paylaşın. Biz de dilimizin döndüğünce, elimizden geldiğince sorularınıza cevap verelim ve saçla ilgili problemlerinizi tamamen ortadan kaldıralım. Kendinize iyi bakın. Saçlarınıza da iyi bakın, kafanıza da iyi bakın. Tarayın. Saçlarınız bakımlı olsun. Tarayamıyorsanız da bize gelin. Çözelim.